Risky Game kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Dream League Soccer oynayacağız. Başlayalım hemen oyunumuza. Eskiden oynadım bunu. Hatta baya güzel bir kadrom vardı. Yıldız kadro bile diyebilirdim. Şu an yeni yükledim daha. Hatta göstereyim size yeni yüklediğimi. Aa, şu an gitmiş ama her neyse. Ama yeni yüklediğime lütfen inanın. Çünkü yorumlarda bazen şey geliyor. Kötü şeyler duyabiliyorum. Ya kötü demeyeyim de ona. Şu an kaptanı seçmem gerekiyor arkadaşlar. Şu en başta vardı. Melo 82'sin bak, seni sevmiyorum. Ama en yüksek sensin Melo. Alacağım be seni. Arkadaşlar bunun Apple'da sürümü daha güzel. Çünkü multiplayer oynanabiliyor. Bu özelliğini lütfen unutmayın. Geçelim aga ya. Arkadaşlar ben biraz kısmak istiyorum çünkü sesimi yükseltmem gerekiyor o zaman. Letter diyelim. Adımız Dream FC. Ben değiştireceğim bunu. Edit kit yapalım bir. Ok ok. Ok ok. Şimdi üstümüzü hangi renk yapalım? Risky Game'in renklerinden olsun. Tamam geri kalanları güzel. O çorabımız şu renk olsun. Onun dışında bence mükemmel oldu. Name'imizi yapalım. X-Fake Space. 2 yani ne olabilir ki başka? Risky Game bir de biz o kadar biz ki FC FC. Tamamdır abi. Yürü abi. He. Short name'imizi yapalım. Ki büyük harflerle yapalım onu. Risky'nin R'si. Risky Game FC işte. Risky Game iyidir ya. RG. Başlayalım arkadaşlar. Aa, ilk olarak şey yapmamızı istiyor. Antrenman. Ben eskiden bildiğim hareketlerle yapacağım. Ya o kadarını da biliyoruz aga ya. Aa, biliyor. Koş koş. Verdi pasını. Yürüyor. Şu an antrenman olduğu için çok kötü. Gel hadi. Gel gel gel. Gelmezsin tabii. Vurdu gol. Helal olsun abi. Sen kimsin Melo? Ya bu kadar bence yeter. Şimdi maça başlayalım ya. Of çok heyecanlıyım. Kaç yıl oldu?
Bunu geçen sene oynadım. Iy, çok kötü espriydi ya. Ocak ayındayız değil mi? Her neyse. Bu espriyi Ocak ayında yapmamak gerekiyor. Maçımızı bir başlatalım.
Welcome to the opening game. Both teams will want to start the season with a bang.
Onlar başlıyor.
3 points at stake.
Arkadaşlar size bir taktik. B'ye basınca daha hızlı koşuyor bu Dream League'de. Geldik A'ya, kısaca bastık ve golümüzü bitirdik. Cicilia. Cicilia. Abi böyle bir isim olamaz ya. Yavaşlatacağım. Arkadaşlar şu durdurma butonunun da ve B butonunun arasında yavaşlatma var. Aynı butona basarak hızlandırabiliyorsunuz. Yakınlaştırabiliyorsunuz. Aa, dur. Olamadı. Olmadı. Hop. Hadi ya. Çizgide durduracağım. Her neyse arkadaşlar devam edelim. Niye devam etmiyor? Hızlandıralım tekrar. B2'ye bakalım.
It really needed that.
Cicilia. Arkadaşlar B'ye basarak adamların üstüne geliyoruz. Hep bu taktikle gol atabilirsiniz. Unutmayın bol bol pas atmayı. Ve şutlarınız aslında A'ya bastı mı şut atabiliyorsunuz. C'ye basarak orta açabiliyorsunuz. C'ye uzunca bir bastım. A'ya da çok bastım. Çok bastığım için çok yukarı gitti arkadaşlar. Tufan. Tufan. Güzel, ben bu ismi sevdim. Şöyle vur bir tane. Kafa vurmadı.
Oh, nice tackle.
Hadi. Hadi Cicilya. Hop, vurdu. Kim? Mahmut. Ve Mahmut'tan gelir.
The target.
Bu arada buradan Mahmut'a da selamlar. Kendisi kanalımızdan olur.
Sends it long. Nice work there.
Yakında size videolarıyla gelecek. Oh, size yeni bir hareket öğretmek istiyorum ama şu an yeni yüklediğim için oyunu olmayabilir.
Great tackle.
Şimdi C'nin tam ortasında şöyle bir hareket yaptığınız zaman gökkuşağı hareketi veriyor. Şu an olmadı çünkü çok önüne attı. Çok yeniyiz. Ama ileriki videolarda yine ben çekersem bunu size hatırlatacağım. Şu an biraz da kasıyor.
It's back with the goalkeeper.
Ya Cicilya yapma onu bana ya. Dur biraz takımımıza bakmak için Tian işte onu yapıyorsunuz. Takımım güzel. Melo. Melo olmadı Melo. Melo sen gel buraya. Mahmut'la Melo yer değiştirsin. Tufan kalsın orada ya. Tamam, Melo güzel yerde. Maça devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu kaleci nereye açılıyorsun? Helal olsun. Ne Grant? Grant ne be? Aa, çok açılmışız ya. Kafaya zıpla. Olmadı. Golü uzaklaştıralım. Evet arkadaşlar. Ben de en az sizler kadar maç düşkünüyüm. Normal maç izlemesem de izlediğim zaman da çok heyecanlanırım. Arkadaşlar çok güzel bir orta değil. Yapamadım. Olmadı. Melo. Melo, beğenmedim seni Melo. O çok düşük bir puanla ilerliyorum.
Oh, he's up to steal the ball. Takes the ball cleanly.
O güzel. O kaleciyle karşı karşıya A'ya bastı ve gol. Melo gol. Helal olsun.
It's 2-0.
Melo. Daha çok bekliyorum senden. O ilk yarı bitti sayın seyirciler. Evet, Gökhan Özeve'ye. Maç sunuculuğu da yapmayı çok isterim arkadaşlar. Hatta hayalimdi ya bir ara. Şimdi ciddi atsın bakayım.
We go then the second half.
Attı.
Another 45 minutes to enjoy.
Şuradakini at. Helal. Aa, niye koşamadın? Hafif vur dokun, aferin. Zizzo. Zizzo.
Deep for the striker.
Arkadaşlar kişi isimlerine alttan bakabilirsiniz.
Good possession.
Videonun en altında.
He has a great finish.
Gol! Kim? Melo. İşte Melo, sana hat-trick yapmadan ben bu maçı bitirir miyim ya? Sana hat-trick yaptırmadan ben bu maçı bitirir miyim aga ya?
It's 3-0 now.
Başla abi ya. Cicilya koştu. Adamdan alamadı. Hadi. Hadi Cicilya. Mahmut. Mahmut aldı. Helal olsun Mahmut. Melo al bakayım. O Melo aldı topu. Melo'dan şık hareketler. Oo işte bakın. Dediğim hareket buydu.
Oh, he takes the ball cleanly.
Gökkuşağı hareketi. Bir hareket daha göstereceğim size. Daha demin o gökkuşağı hareketini aşağıdan yukarı doğru yaptık. Buradan aşağı doğru yaparak şu hareketi yapabiliriz.
Oh, that was nice. Good challenge.
Şimdi sağdan sola yaparak da, pardon, soldan sağa yaparak da şu hareketi yapıyoruz.
Bit of footwork there. Oh, and that's given away. Good challenge.
Oo, çok kötü paslaşmalar. Melo vurdu. Melo. Hayır Melo. Olmadı Melo. Yapacaksın Melo. İnanıyorum sana Melo. Melo.
Vurduk arkadaşlar. Arkadaşlar ben hem oynarken size bir hatırlatmada bulunacağım. Lütfen abone olmayı unutmayınız.
Tackle.
Sizler için daha çok video yapmamız için kazanacağız.
Shoot. Oh, that's
Ve Melo! Melo attı konuşurken sayın seyirciler ve hat-trick. Hat-trick yaptı Melo. Hat-trick. Çok güzel Melo. Melo seni kutluyorum. Yavaşlatalım bakayım videoyu. Demek alırsın bizden ha. Demek bizden alırsın. Griff. Sen ismini yesinler. Sen demek arkaya çekeceksin. Arkadaşlar dur. Bir dakika, ben orada bir şey yakaladım. Yakından bakın lütfen. Hop beşlik. Lütfen lütfen lütfen. Biraz daha geri saralım. Beşlik. Gidiyor. Vurdu. Gol. Beşlik gol aslında çok değerli bir gol şu an.
It's now 4-0.
Helal olsun Melo. Melo seni seviyorum. Acun abi Almanya'dan geldim, bana para ver. Helal olsun. Melo gidiyor. Melo dördüncü golünü atmana izin vermeyeceğim. Çünkü bu Cicila'nın.
Completely.
Aa Cicila. Cicila'dan beklenmeyen hareketler. Ayağına kaymak için A'ya bastım.
That will be a
Biraz faul yapmış olabilirim ama uyarı verdi. Arkadaşlar yorumlara lütfen fikirlerinizi yazın. Fikirleriniz bizim için çok değerli.
These players have given their all.
Ve maçın sonu durum 4-0.
What a game it's been. And there is the final whistle.
Ya budur Melo ya. Sen neye itiraz ediyorsun? Neye itiraz ediyorsun oğlum? Melo adamın dibisin ya. Bakalım maç Melo. İşte busun abi ya. Ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı bence. Çok güzel vakit geçirdim ben. Sizlere de çok güzel vakit geçirmeniz için bir video daha çektik. Başka videolarla daha buluşacağız. Abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. İyi günler.